O noktası çemberin merkezi 36 dereceyi vermiş. 5'imiz var. Bizden AB yayının uzunluğunu istiyor. Yani şu arkadaşı istiyor değil mi? Hemen bir hatır yapalım mı? Bu arkadaşlar nasıl bulunuyordu? Onu bir hatırlayalım. Neydi arkadaşlar kuralımız? Bir dairenin üzerinde bir daire diliminin yayı. Şuraya ne diyorduk arkadaşlar? Daire diliminin yayı seçilirse bu yayın uzunluğu 2 pi r. 2 pi r neydi arkadaşlar? Çevre formülü değil mi? Çevre çarpı alfa bölü 360 derece diyorduk. Buradaki alfamız ne? O yayı gören merkez açı. Şimdi gelip bunu buraya uygularsak zaten yarıçapımız kaç? 5. Hemen OB'yi birleştirsek bu da yarıçap 5. İkizkenar burası 36. 36 36 72 180'den çıkarttım. Buraya ne kaldı? 108. Ha, demek ki AB yayını gören merkez açı ne oldu? 108 derece. Neydi kuralımız? 2 pi r yani çevre çarpı ama bana 108 dereceli kısmı lazım olduğu için ne yapıyoruz? 108 bölü 360. Gerisi 4 işlem. 36'ya böl 3, 36'ya böl 10, 5 kere 2 10. Onlar sadeleşti. Geriye kaldı 3 pi. Cevabımız C şıkkı. 45 dereceye vermiş. AB 8 santim. Bizden BC yayının uzunluğunu istiyor. Yani şu yayın uzunluğunu istiyor. Önce ne yapacağız arkadaşlar? Çemberde uzunlukta gördüğümüz klasik bir hareket vardı. Onu uygulayacağız. Neydi o hareket? Bir çember bir teğet çizildiyse mutlaka merkezle teğeti birleştiriyordunuz. Birleştikleri yer kaç dereceydi? 90 derece. 90 45 demek ki burada 45. İkizkenar dik üçgen. O zaman AB 8 ise OB de 8 oldu mu? OB kim? Yarıçap. Yarıçapı da bulduktan sonra soru bitti. Benden nereye istiyor? BC yayının uzunluğu. Neydi kuralımız? 2 pi r çarpı alfa bölü 360 değil mi? Bir çember yayının uzunluğunu böyle hesaplıyorduk. 2 pi r neydi arkadaşlar? Tüm çemberin çevresi. Bunu alfa bölü 360 ile çarparsak şu alfa dereceli kısmı buluyorduk. Peki alfa neydi? Onu gören merkez açı yani 45 derece. O zaman yazalım. 2 pi r R8 alfamız 45 derece bölü 360 derece. 45 ile 360'ı sadeleştir. 8. 8'ler gitti. Geriye ne kaldı? 2 pi. Demek ki BC yayının uzunluğu 2 pi. Cevabımız B şıkkı. ABC üçgen AB ve AC O merkezli çembere teğet 45'i 4'ü vermiş. Bizden DC yayının uzunluğunu istiyor. Şimdi gene şu çemberde uzunlukta gördüğümüz klasik hareketi yapalım. Neydi o hareket? Bir çembere teğet çizilmişse merkezle teğeti birleştirin. Birleştikleri yer kaç dereceydi? 90 derece. Peki AC de teğet değil mi? O zaman merkezle birleştiriyorum. Birleştikleri yer kaç derece? 90 derece.
Sonra açıları yazalım. 90. Burası 45. Bura 90. Demek ki burada 45. 90 45 demek ki burada 45. Ha, ikizkenar dik üçgen. O zaman DB 4 ise OD de 4 gelecek mi? Bakın böylece yarıçapı bulduk. Kaçmış? 4. Peki benden nereye istiyor? Benden DC yayının uzunluğunu istiyor. Neydi arkadaşlar kuralımız? Bir yayın uzunluğunu bulurken şöyle yapıyoruz. 2 pi r çarpı alfa bölü 360. 2 pi r ne? Çevre. Alfa bölü 360 tane istenilen yayın uzunluğunu bulmak için çarptığımız değer. Peki buradaki alfa neydi? İstenilen yayı gören merkez açı. Peki burada kaç derece o yayı gören merkez açı? 135 derece değil mi? 45'in arkası. Yazalım. 2 pi r çarpı 45 derece bölü 360 derece. 45 360 sadeleştir 8. 4 kere 2 8. 8'ler gitti. Geriye ne kaldı? Pi. Cevabımız A şıkkı. A noktasında doğruya teğet olan daire biçiminde bir lastik ok yönünde kaydırılmadan hareket ettirilmektedir. Lastik 4 tam tur attığında A noktası A üssü noktasına gelmektedir. A üssü 16 pi santim olduğuna göre tekerleğin yarı çapı. Şimdi arkadaşlar bu tip sorular karşımıza sık sık çıkacak. İşte bir tane tekerlek var. Bilmem kaç tur atıyor. Bilmem ne kadar mesafe gidiyor. Buna göre yarıçap kaçtır gibi. Kuralımız şu arkadaşlar. Yol eşittir çevre çarpı tur sayısı. Bu her zaman böyledir. Gayet de mantıklı bir şey. Çünkü bakın şunun çevresini turla sayısıyla çarparsak aldığı yolu buluruz. Peki aldığı yol içinde ne yapacağız? Başladığı nokta ve bittiği noktaya bakacağız. Şimdi A noktası başlangıcımız mı? O zaman bir tur attığında gene A'nın üstüne gelmeli ki bir tur attığını anlayalım. Peki bakın gene ne yapmış? A üssü noktasına gelmiş. Peki buradan buraya demek ki geldiğinde aldığı yol neymiş? 16 pi. O zaman yol 16 pi. Eşittir çevre. Ha, çevre için ne lazım bize? Yarıçap. Yarıçapı vermemiş sorduğuna göre. O zaman yarıçapa R diyelim arkadaşlar. 2 pi R. Neydi çevre? Yarıçap R olmak üzere 2 pi R'ydi. Çarpı tur sayısı. Peki tur sayısını söylemiş mi? Söylemiş. 4 tam tur. O zaman çarpı 4. Gerisi 4 işlem. Ne geliyor? 16 pi eşittir. 4 kere 2 8 pi R mi? Pi'ler gitti. 8R 16'dan R kaç geldi? 2. Demek ki bizim tekerleğin yarıçapı 2 santim. Cevabımız da B şıkkı. Birbirine eş 3 dairesel bölgeden farklı parçalar çıkarılarak kareli kağıt üzerinde verilen yukarıdaki şekiller elde edilmiştir. Bu şekillerin çevre uzunluklarının sıralanışını istiyor bizden. Şimdi ne yapalım? Bunları çevre uzunluklarını bulalım. Şimdi bakın şurası kaç birim? 2. Bura kaç birim? 2. Burası kaç birim? 2 kök 2 değil mi? O zaman 4 artı 2 kök 2.
Artı bir de neyimiz var? Şuradaki yay yok mu? Şimdi bu yay arkadaşlar yarım çember. Yarıçap kaç? 2. Çevre 2 pi r'den 4 pi, yarısı olduğu için 2 pi. Evet, bir nolu şeklimizin çevresini bulduk. 2 nolu şekle bakalım. Şurası gene çemberin yarısı değil mi arkadaşlar? Yani 2 pi artı bir de şu arkadaşlar var. Ne var burada? 2 kök 2, 2 kök 2, 4 kök 2. Bu da 2 nolu şeklin çevresi. Ve son olarak 3 nolu şeklin çevresine bakalım. 2, 4 artı bunun çevresi, yalnız burada ne var arkadaşlar? 3 tane çeyrek var değil mi? Bir tane çeyreğin çevresi ne oluyor? Ne demiştik çevre için? 2 pi r, yarıçap 2 olduğu için 4 pi. Ha, bir tane çeyrek pi. O zaman 3 tane olduğu için artı 3 pi. Bu da 3 nolu şeklin çevresi. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bu sayıları sıralayacağız arkadaşlar. Yapacağımız şey bu. Sırayla başlayalım hadi. Ne yapalım? Önce 1 ve 2 arasındaki ilişkiyi yakalamaya çalışalım. Şimdi 1 ve 2 arasındaki ilişkiyi yakalarken şöyle yapacağız bakın. Sayıların benzer olanlarını ayıracağız. Şimdi bakın 2 pi var, 2 pi var. Onları ayırdık. Şimdi dikkat, 4 kök 2 ya. Ben bu 4 kök 2, 2 kök 2 artı 2 kök 2 diye yazsam bir zararı var mı? Yok. O zaman yukarıdaki 2 kök 2 ile aşağıdaki 2 kök 2'yi de ayırdık. Geriye ne kaldı? 4 ve 2 kök 2. 4 mü daha büyük? 2 kök 2 mi daha büyük? Nasıl anlayacağız? Karelerini alarak. 4'ün karesi 16, 2 kök 2'nin karesi 8. Ha, 16 daha büyük. Demek ki 1 2'den büyük bir kere arkadaşlar. O zaman 1 2'den büyük olduğuna göre Adana cevabımız olabilir. Bursa'yı eledik. Ceyhan cevabımız olabilir. Denizli'yi eledik. Edirne cevabımız olabilir. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? 2 ile 3 arasındaki ilişkiye bakalım. 2 neydi? 4 kök 2 artı 2 pi. Peki 3 neydi arkadaşlar? 4 artı 3 pi. Şimdi bunlardan hangisi daha büyük ona bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Mesela diyelim ki 3 2'den daha büyük. Diyelim ki. O zaman bu bundan daha büyük diyelim. İşlem yaparsınız. Bunu bu tarafa atarım. Bunu bu tarafa atarım. 4 kök 2 eksi 4. Bunu bu tarafa atarsam ne olur? Pi. Ha, pi sayısı 4 kök 2 eksi 4'ten büyük mü küçük mü? Bunu düşüneceğiz. Pi sayısı dediğimiz şey yaklaşık olarak kaç? 3,14. Ha, 4 kök 2 dediğimiz sayı arkadaşlar 4'ü içeri atarsak 16 çarpı 2'den kök 32. Kök 32 de yaklaşık olarak 5.7 gibi bir şey. 5.7'den 4 çıkar, 1.7 gibi bir şey mi kalır? Hakikaten de pi bu sayıdan büyük. O zaman bu ifade, yazdığımız şu ifade demek ki doğruymuş. Peki ben nasıl yazdım? 3 2'den büyük dedim, doğru mu? O zaman 3 de 2'den büyük olacak. Ha, bir tek sıkıntı ne kaldı şimdi? 1 ile 3 arasındaki ilişki. Hatta şıklara bakalım. 3 2'den büyük olacak. Adana'da olur. Bakın Ceyhan'ı eledik. Ha, Edirne'yi de eledik. Aradığımız cevap da neymiş zaten? Adana. Ama biz ne yapalım gene? Şu 1 ile 3 arasındaki ilişkiye de bakalım. 1 ile 3 arasındaki ilişki için de yazıyorum. 4 artı 2 kök 2 artı 2 pi 4 artı 3 pi değil mi? Ne diyelim? Bu bundan büyük olsun diyelim mi? Bakın eğer yanlışsa ters çevireceğim. 3 birden büyük olsun. 4'ler gitti mi? Bunu bu tarafa at. 2 kök 2 pi. Şimdi 2 kök 2 dediğimiz şey ne arkadaşlar? Kök 8. Ha, kök 8 dediğimiz şey bir kere kök 9'dan yani 3'ten küçük. Pi sayısı 3,14. 3'ten büyük. O zaman hakikaten de 3 1'den büyükmüş arkadaşlar. O zaman 3 büyük 1, 1 de büyük 2. Yani aradığımız cevap ne gelecek? A şıkkı gelecektir. Esasında şuraya kadar ifade bir geometri sorusuydu. Sonrası ne oldu arkadaşlar? Matematik sorusu. Ama biliyorsunuz hani köklü sayıları da artık böyle direkt değil de yeni nesille sorabiliyorlar ya. Karşınıza böyle bir soru rahatlıkla çıkabilir. Hem köklü sayıların uygulaması, hem irrasyonel sayıların uygulaması, hem de birazcık ucundan geometri. Evet, aradığımız cevap A şıkkı. Üstten görünümleri verilen taban yarıçapları 3 santim olan 4 özdeş silindir ikişer ikişer birbirine teğettir. Silindirleri saran bantın yerden yüksekliği her yerde birbirine eşittir. Yukarıdaki verilere göre silindirleri saran en kısa bantın uzunluğu. Şu cümle ne demek, onu anladınız mı? Silindirleri saran bantın yerden yüksekliği her yerde birbirine eşittir. Yani şunu demek istiyor. Bakın şu bir silindir olsun. Bu da bir silindir olsun. İşte bantı diyor ki şöyle sarın diyor. Yani bir hizada olacak şekilde sarın diyor. Mesela birisi gider bantı şöyle sararsa ne olur? İşler bozulur değil mi? Bu sefer olay çorbaya döner. Yani gidip şöyle sararsa ya da ne bileyim böyle sararsa sıkıntı olur. Ne olması lazım? En kısa olabilmesi için yerden yüksekliğinin eşit olması lazım ki bantımız en kısa olsun. Çevreleyen bantımız. Onun için böyle bir cümle kurulmuş, aklınızda bulunsun. Şimdi bu tip sorularda ne yapacağız arkadaşlar? Bu tip sorular karşınıza sık sık çıkacak. İşte 3 tane çember yan yana etrafına ip sarıldı. 4 tane odun işte tomruk etrafına ip sarıldı. Bunun gibi vesaire vesaire. Yapacağınız şey şu. Önce arkadaşlar bu bandın içerisinde böyle güzel uzunluklar vardır. Onları bir ayıracaksınız. Güzel uzunluklar ne demek? Siz klasik hareketi yapın, o güzel uzunluklar karşınıza çıkıyor. Neydi klasik hareket? Çemberde uzunlukta görmüştük. Teğet varsa, merkez varsa merkezde teğeti birleştir 90. Merkezde teğeti birleştir 90. Şunları da birleştir. Bunlar yarıçap. Soru bitti bakın. Yani bitti derken bu kısım bitti. Yarıçap kaçtı? 3. O zaman burası 3. Burası 3. Bura 6. Burası 6 olunca haliyle burada ne oldu? 6. Bakın bantın içerisinde güzel uzunluklar var dedim ya. İşte onlardan birisi bu 6. Peki aynı şekilde bunları da şöyle ayıralım mı? Tahmin edin burada kaç olacak? 6. Şunları da ayıralım. Tahmin edin burası kaç olacak? 6. Dolayısıyla burada 6. Bunları da ayıralım.
Burada kaç gelecek? 6. O zaman 6 kere 4 24. Bantın içerisinde bir 24 santimlik bir uzunluk var. Peki hesaplamadım, ne kaldı geriye? Yaylar mı kaldı? Şimdi arkadaşlar size hayatı sırrını söylüyorum. Bu etrafa bant sarma sorularında, ip sarma sorularında siz bu güzel uzunlukları ayırdıktan sonra geriye kalan yaylar, bakın yaylar kaç tane olursa olsun hiç fark etmez. 5 tane, 10 tane, 100 tane. Her zaman bu yayların toplamı bir tane daire eder. Hiç şaşmaz arkadaşlar. O zaman bu 4 tane yayın toplamı hakikaten bakın 4 çeyrek bir tane daire edecek. Ben o dairenin çevresini bulacağım. Yarıçap kaçtı? 3. Neydi çevre? 2 pi r. Yani 6 pi mi? O zaman 24'e bir de ne yapacağız? 6 pi mi ekleyeceğiz? İşte silindirleri saran bantın en kısa uzunluğu. 24 artı 6 pi. Demek ki bu tip sorularda ne yapıyoruz? Önce içerisinde o güzel uzunluklar var. Onları çıkartıyoruz. Geriye kalan yayların toplamı bir tane dairedir deyip dairenin çevresini ilave ediyoruz. Cevabımız C şıkkı. Yukarıdaki şekil birim karelerden oluşmuş olup A merkezli KL, PR, MN yayların uzunlukları sırasıyla X, Y ve Z'dir. X, Y ve Z. Pekala. Bizden bu X, Y, Z'nin sıralanışı istiyor. Şimdi arkadaşlar sanki böyle eziyet bir soruymuş gibi duruyor ama esasında kolay bir soru. Gidip de bu yayları arkadaşlar hesaplamaya kalkmayın. Eziyet olur değil mi? Mesela birisi şöyle olacak. İşte birisi böyle olacak. Birisi şöyle olacak. Bunların merkez açısını bulacağız. Merkez açı 2 pi r çarpı alfa bölü 360 diyeceğiz. Ondan sonra iyice olay çorbaya dönecek. Peki ne yapacağız? Şöyle çok basit, çok kolay bir yorum yapacağız arkadaşlar. Şimdi dikkat ettiyseniz yaylarımız gittikçe düzleşiyor. Bakın LK yayına bakın, bir de MN yayına bakın. Eğer bunlar dümdüz olsaydı, yani şöyle dümdüz olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Uzunluğu kök 2 olacaktı, doğru mu? Peki ben ne yapmışım? Bunları hafiften kavis vermişim. Hafiften kavis vermişim. Hafiften kavis vermişim. Kavis verdikçe uzunluk ne yapacak arkadaşlar? Artacak değil mi? Ne diyorduk size? İki nokta arası en kısa uzaklık neydi? Bunları birleştiren doğru parçasıydı. En kısa bu. Eğer siz gelir bu yolu birazcık uzatırsanız şu şekilde yol, yani uzunluk ne yapacak arkadaşlar? Uzayacak. O zaman bakın noktalarımız MN, PR ve KL aynı noktalar değil mi? Birinde sadece daha düz çizilmiş, birinde daha kavisli çizilmiş. O zaman baktığımız zaman şu KL yani X en büyük değil mi? Sonra PRY ve son olarak da NMZ. Çünkü neredeyse NM dümdüz olmuş gibi. Yani en kısa yol olmuş gibi değil mi? O zaman aradığımız cevap X büyük, Y büyük, Z yani B şıkkı.
Aşağıdaki dairesel pistte gösterilen Powell ve Bolt adlı yarışmacıların koşunun son kısımlarında pistin merkezi olan O noktasına uzaklıkları sırasıyla 4 ve 5 metredir demiş. Koşuyu bitirmek üzereler. Neredeyse son kısımlar. Bolt'un finish çizgisiyle yaptığı açı 90 derecedir. Powell ile Bolt kesikli çizgiler üzerinden dairesel bir yörüngede bulunduğu noktalardan itibaren aynı anda finish çizgisine ulaştığına göre alfa kaç derecedir diye sormuş bize. Aynı anda finish çizgilerine ulaşabilmeleri için ne olmaları lazım arkadaşlar? Aldıkları yolların eşit olması lazım. Doğru mu? O zaman aldıkları yolları hesaplayalım. Bolt'un aldığı yol yarıçapı 5 birim olan, bakın şu yarıçapı 5 birim olan çevrenin çeyreği, dairenin çevreye kadar değil mi? Hesaplayalım o zaman. Çevre neydi? 2 pi r ama çeyrek daire olduğu için bölü 4. Eşit olmalı Powell'ın aldığı yola. Şimdi Powell'ın aldığı yola bakalım. Orada burası değil mi? Bu sefer yarıçap kaç arkadaşlar? 4. O zaman ne diyeceğiz? 2 pi r çarpı dikkat. Alması gereken açı 90 artı alfa değil mi? 90 artı alfa bölü 360. Evet, artık gerisi 4 işlem, hızlıca yapabiliriz. Ne geliyor arkadaşlar? Bir kere 2 pi'ler gitti. 4 ile 360'ı sadeleştir 90. İçler dışlar yapalım mı? 90 çarpı 5 450 eşittir 4 çarpı 90 artı alfa, yani 360 artı 4 alfa. O zaman bunu bu tarafa atarsak 90 eşittir 4 alfa. Her tarafı 4'e bölersek 22,5 değil mi? Demek ki alfa kaç dereceymiş? 22,5 derece. Cevabımız da D şıkkı gelecektir. O1 ve O2 merkezli çemberler L noktasında birbirine teğetmiş. Bu küçük sarı çember arkadaşlar 1,5 tur atarak bu aşağıdaki konuma geliyormuş. Küçük çemberin yarıçapının büyük çemberin yarıçapının oranını istiyor bizden. O zaman şuna R diyelim. Bunun yarıçapına da R diyelim. Neyi bulmaya çalışacağız arkadaşlar? Küçük R bölü büyük R'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi bu vatandaş T noktasına gelene kadar aldığı yol ne kadar arkadaşlar? Ne diyorduk? Aldığı yol eşittir çevre çarpı tur sayısı. Çevreyi söyleyin bana. 2 pi r çarpı tur sayısı. Kaç tur atmıştı? 1,5 tur. Yani 3 bölü 2. Eşittir aldığı yol. Peki aldığı yol ne arkadaşlar? Aldığı yol da bu vatandaş. Büyük çemberin çeyrek çemberin özür dilerim, çeyrek çemberin büyük çemberin 3 tane çeyreği kadar yol almış. Yazalım o zaman. 2 pi r çarpı 3 tane çeyrek. Bir çeyrek bölü 4'tü. O zaman 3 ile çarparsak 3 bölü 4. İşte bunlar ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. 2 pi'ler gitti mi? Ne geliyor buradan? Bakın 3'ler de gitti. R bölü 2 eşittir R bölü 4 geldi mi? Bana R bölü R lazım. O zaman şu ikisinin yerlerini değiştirelim. R bölü R eşittir 2 bölü 4'ten. Yani 1 bölü 2 cevabımız B şıkkı.